Olacaksın önce. Şu bitti. Bekle, shift shift shift.
Ona bir HS attım. İkisi de orada. İkisi de orada.
Bekle o zaman, çekil. Geri çekil, geri çekil, geri çekil.
Tamam.
Şimdi beraber 1 2 3 gel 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 gel.
Çekildim tamam. Tamam gel.
Bu mu oynadın oyun? Bu mu oynadın oyun?
Adamı öldürecektim. Bir anda hani geri çektim beni, anlamadım yani.
Pardon öyle benim hatam o zaman. Adamlar çok kötü ya.
Bu adamlar berbat aynen.
T'de bir el, antide bana veririz. Long var bir tane. Geliyor long. Gitme gitme.
Oğlum adama hiç vurmadım mı amına koyayım ya?
Ya kardeşim gitme sen.
Adama hiç vurmadım mı oğlum? Adama low diye düşündüm ben amına koyayım.
Ya manyak mısın? Adam prefire çıkıyor, vuramadık. Ya ben sana bir şey dedim mi? Love half bir şey dedim mi?
İşte doğru bırak. Seni zannettim. Zannettim bırak.
Ya abi bak işte ya. Defalarca söylüyorum. Yok abi yok. Kafaya almıyorum artık. Anlamıyorum ki ama. Alma diyorum silahı. Öldü bu.
Arkandayım.
Koş koş koş.
Yukarıda.
Şu silahı alma diyorum. Adam hala bizle oynuyor ya. Kafayı yersin ya.
Lan direkt HS attı bana.
Bu ne abi?
Bana direkt HS attı.
Longa çıksana. Direkt. Çık çık. Abi onunla çıkamazsın ama.
Tamam.
Tamam siktir et.
Ya oğlum sadece HS atıyor bu, ne alaka amına koyayım?
Sen yiyorsun belki Ali.
Ha ondan mı acaba?
Ya o ne ya? Deagle oynadın abi sen orada gitti.
Ya bizon mu aldırıyorsun bana amına koyayım?
Ya bizon alsan ne değişecek? Vuracaksın mı?
Görür.
Short yakında.
Ya bu ne abi, bu da ya. Bu da bir garip ama sürekli kafa atıyor. Kardaydı. Traktaydı.
Tamam da.
Long geldi.
Gelecek lan bence de.
Ya son 2 haftada 10 saat oyunu var adamın ya. Şunu atıyor.
Bu Yoda bir tuhaf ha. Galiba bayağı iyi.
Abi o da tuhaf da kötü vuruyorsun sen de yani. O da bir garip. Short'tan koş direkt short'tan. Al bizonunu al istiyorsan git yani. Gerekirse al bir şey artık.
Yok yok. Yok yok.
Mol al, smoke al. Gitme artık, gitme oraya.
Balkonda.
Bekle biraz, bekle.
Bekliyorum ya. Balkondaydı bak.
Beni smokladı ki.
Pitte yine bana ace attı.
Ya adam hile zaten de. Al.
Ver. Ne yapayım?
Canın ne istiyorsa onu yap.
Aynen öyle, evdeyim ben.
Trak.
İyiyim. Nerede?
Trakta trakta.
Long da var, long da var. Love olabilir ha. Bilmiyorum. Bak longmuş. 97 vurmuşum lan adama. Sayemde aldın da.
Yorum yapmayacağım ya.
Ne yapayım? Söyle. Ya sen iyisin ya.
Site'de bekle abi sen.
İyisin ya bayağı hani.
Site'de bekle diyorum midi anasını sen. Geldi short.
Nereye gidiyorum oğlum?
Geldi short'ta. Korkma lan, adamın canı low. Korkma kardeşim, korkma korkma korkma.
Alacağım, alacağım, alacağım. Sıkıntı yok, alacağım.
Yok abi, alamazsın sen ya.
Seni bekliyordur ki adam.
Evden mi gitti yoksa long mu?
Bilmiyorum. Site'da adam. Longa kurdu ha, hemen yakın sağda.
<clears throat> Rahat ol diyorum sana ya.
Kardeşim. Korkak niye oynuyorsun? Adamı vurdum diyorum yani. Ben öyle sanıyorum en azından.
O adama ben de vurdum. Adam low değildi.
Vurmamışım adamı lan. 16 vurmuş.
Bak gördün mü? Adam vurdum ben çünkü.
Ya fark etmez ya.
Biliyorum vurduğumu.
Pusi pusi oynamana gerek yok ki ya. Korkak oynuyorsun diyorum ben sana. Bir şey demiyorum ki.
<clears throat>
Ya Allah Allah.
Almadım işte ya. Daha ne istiyorsun? Almadım amına koyayım. Sen girdi. Aldım buraya.
Boiler'da boiler'da. Bir can o ya.
Hala orada.
Hala oradaysa niye bekliyorsun kardeşim? Adam çıkacak oradan işte. Neyi bekliyorsun yani? Koş koş. Adam bir can. Koş koş koş.
Dur bir.
Ya Ali. Clutch aldın diye şimdi şey mi yapacaksın? Aa clutch aldım mı diyeceksin? Sıçtın attın yine roundu. Abi şu longa gitme ya. Longu yasaklıyorum abi. Şu longa gitme. Tamam mı? Gitme.
Tamam.
Hayır defalarca uyarıyorum seni. Bak diyorum Ali. Gidip hafif makinesi al gitme longa. Adam oradan bir şey yapıyor. Kalıyorsun yine. Yine kaldın yine kaldın. Yapma diyorum yapıyorsun.
Tamam.
Laf edince de işte biz toksiyiz biz kötüyüz.
Oğlum tamam gitmişim amına tamam ya. Allah Allah. Ya sen herhalde biraz kıskandın ha.
Ya Ali hadi Allah aşkına.
Adam vurdum diye.
Hala longa gidiyor ya. Bırak o molünü bırak atsın ya. Bırak atsın ya. Yok abi adam kontak ya. O tarafta illa o tarafa gidecek yani. Şorta yaklaş şort. Geldi anasını satayım.
Bekleyeyim mi? Long geldi vurdu beni.
<laughs> Neden acaba? Neden acaba? Böyle burada oynarsan göstere göstere. Ya beni niye toksikleştirdin sen şimdi durduk yere?
Kıskandın beni.
Eve çıksana. Eve. Neyse tamam AP oyna.
Eve mi çıkayım? Tamam eve çıkayım.
Tamam yok yok AP oyna AP oyna AP oyna hayır AP oyna AP oyna.
Short mu oynayayım?
Allah nereye oynuyorsan oyna ya. Bir şey demiyorum. Geldi long.
Short boş.
Şuraya mı girdi oğlum bu ya?
Ev de boş şu an.
Eve smoke at.
Çoktan attım.
Long gelir, long gelir.
Tamam, kesiyorum. Girdi ya. Evden girdi. AP alsana.
Abi alma, hiçbir şey yapma değil mi?
Atayım mı?
Bana bir şey atma abi. Long'da kal sen. Long'da ileri gitme, long'da kal abi, tamam mı?
Tamam.
Şuradan gideceğim. Long'a ileri gitme bak, ileri gitme. Sadece bekle. Short gap.
Long smoke geldi.
Tamam, short gap. Geçerler.
Tamam. Tamam.
Short flash attı.
Tamam. Long da var.
Smoke'tan çıkacağım ya.
<clears throat>
Short pite geç, pite. Pite geç.
Tamam.
Short'a mol atmayı biliyor musun?
Evet.
At abi.
Short var. Short var.
Gelmiş geçmiş bile. Half galiba lan. İkiymiş. AP gerek yok Ali ya sanki. Bir round smoke'tan rastgele vurdum diye bilmiyorum ya. Ne diyorsun?
Rastgele değildi. Rastgele değildi ama almayayım, bırak.
Abi çok toksiyim, lanet olsun ya. Şuradan gideceğim Ali. Beni bloklamasana.
Evdeyim ben o zaman. Evdeyim.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Adama dedim bile ya round başı. Bloklama dedim, yine yaptı.
Kör oldum.
Gideceğim satacağım ya, sokarım. AP. Short'a yürüdü, short'a yürüdü.
Tamam.
Short'a yürüdüyse sen long'da durman ne demek? Adam bombayı kurur 1v1'e getirir. Sen eli verirsin demek. Değil mi? Niye hala yürümüyorsun?
Ya Burak! Aklımda bir şey var, izin vermiyorsun yapmama.
Ama yanlış düşündüğün her şey yanlış oyunda ya. Onu anlatmaya çalışıyorum ya.
Yanlış falan değil. Adam AWP oynuyor amına koyayım, tamam mı?
Ya Ali.
Ağır zaten.
Tamam işte geç kalıyorsun diyorum. Geç kalıyorsun.
Evdeyim ben.
Ya ne evi amına koyayım? Eve falan siktir et ya.
Mini pit'teyim o zaman.
Long geldi.
Mini pit'teyim. Göstermiyorum pek.
Short yandı. Long bir short bir long galiba.
Tamam. Mini pit'teyim. Long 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 long.
Yine bitti o silahla. Ne yapacaksın?
İzle ne yapacağım şimdi, tamam mı?
Long geliyor. Hiçbir işe yaramayacaksın hala, haberin olsun.
İzle.
Ya be.
Vurdu beni.
Ya vallahi billahi tek başıma oynuyorum ya. Ben sinir hastası olacağım. Çıkalım ya, oynamayalım ya.
Mini pit'teki hamlelerim gayet iyiydi bu arada.
Hiçbir şey abi, yaptığın her şey yanlış diyorum. Dinlemiyorsun ya. Şimdi bak ben bunu kayıt aldım, tamam mı? Şimdi izleyen diyecek ki ya ne kadar toxic anasını satayım. Ama bu artık bıktırdı yani.